Yolda gidiyorsunuz. Belki bir yere yetişmeye çalışıyorsunuz, belki de keşfe çıktınız. Bir anda karşınıza çıkmaz sokak çıkıyor. İlk tepkiniz ne olurdu? Sinir olmak, şaşırmak. Peki size bu sokakların aslında Osmanlı'nın ince bir düşüncesi olduğunu söylesek, nasıl mı? Öncelikle güvenlik. Osmanlı şehirlerinde çıkmaz sokaklar mahallelerin daha güvenli olmasını sağlardı. Bu sokaklar sayesinde mahalle sakinleri birbirini tanır, yabancılar hemen fark edilirdi. Davetsiz misafirlerin kolayca dolaşması mümkün değildi. Bir de komşuluk ilişkileri var tabii. Çıkmaz sokaklar insanları birbirine bağlardı. Kapı komşuları sadece fiziken değil, ruhen de yakındı. Birbirlerine destek olur, dayanışma içinde yaşarlardı. Bu sokaklar mahallelerdeki sosyal bağları güçlendirirdi. Ve tabii mahremiyet. Osmanlı'da aile hayatı kutsaldı. İşte tam da bu yüzden çıkmaz sokaklar vardı. Bu sokaklar yabancıların mahalleye kolayca girmesini engellerdi. Bunun yanında bazı çıkmaz sokaklar ise zanaatkarların buluşma noktasıydı. Demirciler, dericiler, ahşap ustaları hepsi bir arada çalışır, üretir ve mahalleye hayat verirdi. Bu sokaklar sadece işlevsel değil, aynı zamanda estetikti. Kıvrımları, taş döşemeleri ve çiçekli avlularıyla adeta bir tablo gibiydi. Kısacası çıkmaz sokaklar sadece bir yolun sonu değil, Osmanlı'nın şehir yaşamına kattığı ince düşüncelerin bir yansımasıydı. Bilgi Baharı der ki, hayatta bazen çıkmaz gibi görünen yollar aslında yeni bir bakış açısına açılan kapılar olabilir. Yeter ki arkasındaki hikayeyi keşfetmeyi unutmayın.